Rüyada kuyumcu görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kuyumcu görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kuyumcu görmek. Kuyumcu işlenmiş altınları satan kimseyi görmek, sevince, ilme, hidayete, sevince, evlenmeye yahut evlada, altın işleyen kuyumcu hilekar, yalancı ve riyakar kimseye delalet eder. Ayrıca bakınız, Sarraf. Rüyasında kuyumcu gören insanın sahtekarlık ve yalancılıkla karşılaşılacağına işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.